İğne Oyalarım Kerime kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kırmızı rengimle geldim ve daha önce yine yapmadığım güzel bir modelle geldim. Bu şekilde zürafalarımı yaptım. İp olarak her zamanki gibi leylak ip kullanıyorum. Numarası da 320 kırmızı renk. Yeşil olarak da aynı şekilde leylak kullanıyorum. Numaraları şu anda bende yok ve ben hemen oyamın yapılışına geçiyorum. Hanımlar, yeşilim çok koyu olduğu için videoda net görünmüyor ama canlı olarak çok güzel bir yeşil. Bu şekilde hemen ipimi sabitliyorum. Bakın, ilk zürafaya ipimi sabitledim. Hemen bir ileriye bir zürafa. Tekrar bir tane daha. Yaptığım ikinci zürafanın içine batarak geriye gidiyorum. İçinde bir tane pırpır. Pırpırın tepesine çıkıyorum. Aşağı iniyorum. Tekrar bir pırpır. Tepeye çıkıyorum. Aşağı iniyorum. Bu şekilde iki tane yaprağımı yapmış oldum. Şimdi araya zürafa yapalım. 1, 2, 3 ve 4. 4 tane zürafa yaptım. Dördüncü zürafama batarak geriye gidiyorum. Tekrar içine bir pırpır. Pırpırın tepesine çıkıyorum. Burada ikinci yaprağıma batarak bunları birleştiriyorum. Şöyle. Şu araya batarak bir tane daha pırpır yapıyorum. Pırpırın tepesine çıkıyorum. Araya batarak aşağı iniyorum. Aynı şekilde araya batarak bir tane daha pırpır, tepeye çıkıyorum.
Aşağı iniyorum. Şimdi aşağıdaki zürafama batarak tam aşağı indim. Elimizden şurayı düzeltelim. Ve yine burada bir pırpır, tepeye çıkıyorum. Şöyle tekrar zürafaya batarak aşağıya iniyorum. Hanımlar, bu şekilde bir tane küçük dağımızı yapmış olduk. Şimdi araya 6-7 tane zürafa, şöyle bakın araya 7 tane zürafa yaptım. Bir tane daha yapıyorum. Bunun içine batarak geriye gittim. Burada 4 tane pırpır yapalım. 1 2 3 ve 4. 4 tane pırpırımı yaptım. Elimden düzelttim. Araya 1 2 zürafa, şöyle bir tane daha yapalım. Üçüncü zürafaya batarak geriye gidiyorum. Tekrar bunun içinde aynı boyutta 4 tane daha pırpırımızı yapalım. Şurada yaptığımız gibi burada da 4 tane pırpır yapalım. Burada 4 tane pırpırımı yaptım. Bakın bu şekilde. Şimdi 7 tane zürafa. Hanımlar 7 tane zürafa yapalım. 7 zürafadan sonra yine bu şekilde bir tane dağımızı yapıp gelelim. Hanımlar kafanız karışmasın diye burayı biraz göstermek istedim. Bakın 7 zürafa yaptım. 8.ye battım. 8'i de yaptım. 8.'nin içine batarak bu şekilde geriye gittim. Tekrar battım. Bir tane pırpır. Pırpırın tepesine çıkıyorum.
Şöyle aşağı iniyorum. Bu şekilde yaprağımı yaptım. Aynı mantıkla bir tane daha. Bu şekilde burayı yaptığımız gibi yapalım. Gelelim. Hanımlar, bu tarafı yaptım. Şimdi hemen beraber şuranın üzerini yapalım. Hemen kırmızı ipimi. Bu arada ben kremi kullanmayacağım ama siz yaptıktan sonra krem de kullanırsanız daha güzel olur. Ben krem için çiçek yapmadım. Alt hazırlamadım. Şöyle ipimi sabitliyorum şu ilk pırpırıma. Her birinin tepesine bu şekilde bir tane zürafa yapalım. Bu şekilde zürafa yaptım. Şimdi hanımlar eksiltiyoruz. Bakın buraya battım. Bu şekilde onu eksilttim. Şimdi tekrar zürafa yaparak başa kadar devam edelim. Bakın yine baştakini tek dolayarak bunu eksilttim. Şimdi yine çift dolayarak sıranın sonuna kadar zürafayla devam edelim. Şimdi yine buraya batarak eksiltmemi yaptım.
Hanımlar şimdi bakın bu şekilde bitti. Şimdi şuraya batıyorum. Bu ipimi bol bırakarak bu şekilde indim. Sık zürafa yapalım. Çift dolayarak her birine bir tane zürafa yapalım bu şekilde. Hanımlar şurada 3 tane pırpır da yapabilirsiniz. Yapmaya da bilirsiniz. Ben 3 tane pırpır yapacağım. Şöyle. Dilerseniz yapmaya da bilirsiniz. Bu şekilde 3 tane pırpırımı yaptım. Buradan yine zürafa yaparak aşağıya kadar geliyorum. Şuradan ipimi koparıyorum. Hanımlar modelimi bu şekilde bitirdim. Bence çok güzel oldu. Kremle de çok yakışacağını düşünüyorum. Veya beyaz da kullanabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İğne Oyalarım Kerime kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.